Gırtlağımda bir harf büyüyor. Buna dayanacağım. Dişlerim kamaşıyor yıldızlardan. Buna da. Kabaran bir çarpıntı oluyor şehir. Artık yırtarak açtığımız zarflarda ne kargış ne infilak. Yalnız koynunda çaresiz, çıplak, isyan işaretleri taşıyan bir ergen cesedi. Kabaran bir çarpıntı oluyor şehir. Uyusam bir dağın benimle uyuduğu oluyor. Her gün şehrin ortasında bir ergen ölüyor. Domuzunu ölüyor bankerlere durarak, noterden onaylı kağıtlara durarak, mevlid ilanlarına durarak. Yunmadık, saçlarını okşuyoruz yavrum. Yüzümüzde dolanan bir mayhoş kahkaha. Gırtlağımda bir harf büyüyor, gırtlağımızda. Sarp bir güvercin düşüyor yüreğimden. Buna dayanmalıyım. Ölünce bir partizan gibi ölmeliyim. Sabahın kuşluk vaktine savrulan, savrulan, savrulan ergen ölüleri gibi. Şehrin şarkısını söylediğim zaman yağız bir kımıltı oluyor sesim. Korku ve cüzam, korku ve cüzam, korku. Ne beklenebilir artık namlulardan? Harçlar kırılmış duruyordur. Hem de kara bir gerdek olarak yaşıyoruzdur kendimizi. Ne beklenebilir? Yırtarak açtığımız zarflarda, büyük tecim evlerinde, büyük çarşılarda, pokerde, sinemada, genel evlerde, ne bir suçlu çağrışımı, ne karabasan. Yalnız o herkesler, o herkesler kendine akarak boğulan ve sürdüren bir güleç kocamışlığı. Bereketli kuşlar serpeceğim ayaklarıma, genzimi yakarak bir cinayet türküsü söyleyeceğim ben de. Ölürsem bir partizan gibi öleceğim, azgın bir gebelik halinde.
Beni dinmeyen bir mavilik kanırtıyor. Buna dayanamam. Bir çeteci dişleriyle söküyor kanımdaki çiviyi. Buna da. Radyodan silah sesleri geliyor. Ter kokusu geliyor. Ayak, aksayan bir şey örtüyor yüreğimin kabzasını. Olmadık sesler geliyor radyodan. Beynimde korkunç bir vida olarak ergen ölüleri. Artık ellerimi bu rahlelerden ayırsam, boyun bağımın ve gülüşümün o kirli rahatlığından, yırtık uğultusundan şehrin, umudunun ayak seslerini okşuyoruz yavrum. Kuşandığımız bu alkol kokusu bize ne getirdi ki? Çıksam, gök şarlayarak devrilse ardımdan, ölürsek bir partizan gibi ölmeliydik. Yürüsem, parçalanmış bir ceset tazeliğinde, yürüsem beynimde kıpkızıl bir serinlik. Sonra denizler devirebilirim dudaklarımdan. Sonra aşk, sonra dirlik, partizan.